Aman bir şey olmadı derim. Başlat.
Başlattım zaten.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise ne yapıyoruz? Penaltı yarışması. O zaman başlayalım. Kalede benim ilk. Yok oradan mı? Yok penaltı.
Tövbe tövbe.
İlk şut geliyor.
Tövbe.
Evet.
Kalede Çağan.
Geliyor. Bir de bir. Ben de.
Ben kaleyim, ben kaleyim.
Şimdi
Çıkarabilirim.
Heh.
Çıkarabilirim.
Şimdi easy. Geliyor.
Çağan. Vurdu ve gol.
Ya eldiven olsa çıkartırdım ya.
Evet geliyor. Ben de.
Ya ben kaledeymişim ya.
Şimdi Mertcan geliyor.
Oğlum orta geldi lan.
Tövbe.
Oğlum eldivenim şu anda.
Evet. Mertcan. Ya Mertcan hadi ya. Üç. İki.
Simon Banza.
Bir.
Banza hala bekliyor.
Gol.
Banza gol attı çok şükür.
Şimdi ikinci başlıyor. Ben kaleyim lan.
Mertcan kale ya.
Hayır başla ki.
Çağan kalecimiz.
Sağ mı sol mu? Nereye atacağım?
Gol.
Ben neyim şimdi?
Şimdi Çağan gol atacak.
Hemen.
Penaltıdan da zıbanılmaz.
Gol.
Ben varım burada.
Sen yoksun burada.
Şimdi Mertcan geliyor.
Hadi lan.
Kaç kaç?
Ben sayıyorum.
Neuer.
Hadi.
Bayern'in şampiyon olmasına son bir penaltı.
Oy.
Ve gol. Öksürerek gol sevinci yapıyor.
Bu biliyor ben ne kadar iyi kaleciyim.
Bir de tükürdü ya.
Hadi şimdi ben
Ben de. Aa, falso geliyor.
Çorap
Aa,
Tamam.
hayır ya.
Direğe geldi.
Şimdi ben de sıra.
Üst direk.
Mertcan sen kalın. Mükemmel.
Ya git lan.
Mertcan sen kaleci değilsin. İki dakika dön. Ben buradayım. Devam ki.
Hadi Mertcan. Neuer. Bayern'in şampiyon olmasına son bir penaltı.
Üç.
Hatta Juventus. Buffon.
İki.
Real Madrid, Juventus.
Üç, iki, bir.
Ben eldiven giyip kaleye geçiyorum.
Videomuz bu kadardı. Yani yirmi tura kadar yeter, o yüzden kısa kestim. Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Kim kazandı?
Nasıl beşikti? Mertcan geldi sen de.
Kapatabilirsiniz kameraman.